Kanalımıza hoş geldiniz sevgili öğrenciler. Daha önce sizinle toplama ve çıkarma işlemini öğrenmiştik. Bugün ise sizinle çarpma işlemini öğreneceğiz. Evet, eski bilgilerimizi bir hatırlayalım. Çarpma işleminin sembolü neydi sevgili öğrenciler? Evet, çarpı işaretiydi. Peki çarpma işlemi neydi? Grup sayısı ile gruptaki nesne sayısını çarparak toplam nesne sayısını buluyorduk. Nasıl buluyorduk? Hep birlikte bakalım. Evet, burada 4 tane tabağımız var. Her tabakta ise kaç? 1, 2 elmamız var. Evet, bu tabakta kaç elma var? 2 elma var. Peki bu tabakta? Burada da 2 elma var. Burada da 2 elma var. Evet, burada da kaç elma? 2 elma var. Evet sevgili öğrenciler. Şimdi biz eskiden nasıl yapardık? Bunları tek tek toplardık. Evet, 2 elma burada var. 2 elma daha 4 elma. 2 elma daha 6 elma. 2 elma daha 8 elma diyorduk. Evet, şimdi artık böyle uzun uzun toplamamıza gerek yok. Çarpma işlemini öğrendiğimize göre bunları kısa bir şekilde de çarpabiliriz. Ne yapıyorduk? Evet, grup sayısı ile nesne sayısını çarpıyorduk. Peki burada kaç grup var? Evet, bir tabak var. Her tabak bir grup oluyor. Burada da evet, burada bir, burada ikinci tabağımız, burada üçüncü tabağımız, burada ise dördüncü tabağımız. Öyleyse ne yapıyorduk? Evet, kaç grubumuz var? 4 grup var. Peki her grupta kaç elma var? 1, 2. Her grupta 2 elma olduğu için 4, evet, 4 çarpı 2 yapacağız. Peki bu ne anlama geliyor? Evet, 4 çarpı 2 anlamına gelir. Evet, başka ne anlama geliyordu? Evet, 4 kere. Kere de buna diyorduk. 4 kere 2 diyebiliyorduk. Başka ne vardı? 4 kez diyebiliyorduk. Evet, başka ne diyebiliyorduk? Bir de defa diyebiliyorduk. 4 defa 2. Evet çocuklar, bunlar hepsi aynı anlama gelmektedir. 4 kere 2 de dese, 4 çarpı 2 de dese, 4 kez 2 de dese sonuç hep aynı çıkar. Peki ne diyor? 4 kere 2. 4 tane 2. Kaç yapar 4 tane 2'miz? 2, 4, 6, 8. Evet, kaç yapıyormuş? 8 yapıyormuş. Yani bu 4 tabakta toplam kaç elmamız var? 8 elmamız varmış. Evet, bakalım burada ne varmış? Çarpma işleminde terimler.
Evet, şimdi bakalım buradaki terimlerimize. Evet, 6 ile 5 sayısını çarpmış. Sonuç 30 bulmuş. Evet, ne diyorduk birincisine? Çarpan diyorduk. Birinci çarpanımız. Evet, bu ikincisine ikinci çarpan diyorduk. Sonuca ne diyorduk peki? Sonuç ise bizim çarpımız oluyordu. Çarpma işlemlerini bu şekilde yapacağımız gibi bu şekilde de yapabiliriz. Evet, yan yana da çarpabiliriz. Burada 6 kere 5. Evet, 6 kere 5 kaç olmuş? Evet, 30 olmuş. 6 ne oluyordu? Çarpan. 5 ikinci çarpanımız oluyordu. 30 ise çarpımız oluyordu. Şimdi çocuklar toplananları aynı olan sayıları kısa yoldan çarpabiliriz. Artık uzun uzun çarpmamıza gerek yok. Hadi hep birlikte yapalım. Burada 5 var. Evet, 5 5 daha 10. 10'a 5 ekle 15. Bir 5 daha ekle 20. 5 ekle 25. Bir 5 eklediğimizde ise 30 yapar. Peki hep böyle uzun uzun toplayacak mıyız? Hayır. Çarpma işlemini öğrendiğimize göre kısa yoldan yapabiliriz. Evet, burada kaç grup var? Bir grup, 2, 3, 4, 5, 6. Kaç grubumuz var? 6. Yani 6 kere 5 olacak. Yani 6 kere 5. Bunu 6 tane 5 ile yapabiliriz. Evet, 6 çarpı 5'imizi yapıyoruz. Ne yapıyoruz? 6 kere 5 ya da 6 tane 5. Hepsini yapabiliriz. 6 kere 5 kaç yapar? Evet, 30 yapar. 6 tane 5'i, evet 6 tane parmağımızı çıkarıyoruz. Beşer beşer sayıyoruz. Evet. Sayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Evet. Bakalım çarpma işleminde kat nasıl oluyormuş? Ela 4 katlı bir binada oturuyor. Her katta 2 daire olduğuna göre binada toplam kaç daire vardır? Evet, bakalım Ela nerede oturuyormuş? 4 katlı bir binada oturuyormuş. Peki her katta kaç daire varmış? 1, 2 daire varmış. Şimdi bakalım burada kaç daire var? Birinci katta 2 daire var. İkinci katta evet 2'ye 2 eklediğimiz zaman 4 olur. Üçüncü katta bir 2 daha ekleyelim 4'e 6 olur. 6'ya 2 eklediğimizde ise 8 olur. Evet. Şimdi bunu nasıl yaptık çocuklar? Evet. Şimdi burada 2 sayısı var. Evet. Şimdi 2. Evet, kaç katı oluyor? 1 katı oluyor. İkinci kat 2 katı oluyor. Üçüncü kata çıkınca 3 katı oluyor. Ve dördüncü kata çıkınca kaç katı oluyor?
4 katı oluyor. Evet. Demek 4 katı kaçmış? 8'miş. Peki 2'nin 4 katı kaç? Evet. 2 sayısının 4 katını bulacağız. 4 katı. Kat deyince ne yapıyorduk? Artık çarpıyorduk. Peki 2'nin 4 katı kaç? 2 kere 4. Evet. 2 tane 4 kaç yapar? 8 yapar. Aynı şekilde 4 tane 2 de yapabiliriz. 4 tane 2 kaç yapar? 4 parmağımızı çıkarıyoruz. 2, 4, 6, 8 yapar. Evet, bunu da anladıktan sonra buraya geçiyoruz. Evet, burada kaç var? 5, 10, 15, 20, 25, 30 ardışık bir şekilde gitmişler. Evet. 5, bu kaçıncı kat? Evet, bir katı. Bu 5'in 2 katı. Bu 5'in kaç katıydı? 3 katı. Bu 5'in kaç katıydı? 4 katı. Bu 5'in 5 katı. Bu ise 5'in 6 katı. Evet, bir katından başladık. 6. kata geldik. Şimdi bakalım. Peki 5'in 2 katı dese kaç? 5'in 2 katı 10'muş. Peki 5'in 4 katı? Evet, 5'in 4 katına bakalım. 4 katı 20'ymiş. Peki 5'in 6 katı kaç? 6 katı ise 30'muş. Evet, bu sayıyı inceleyelim. Burada 3 var, 6 var, 9, 12, 15, 18. Üçer üçer, evet, ileriye doğru gitmiş. Bakalım bu 3'ün kaç katıydı? 1 katı. 3'ün kaç katı? 2 katı. 3 katı. 3'ün 4 katı. 3'ün 5 katı. Evet, bu da 6 katı. Peki 3'ün 4 katı kaç? Evet, 4 katına bakıyoruz. 3'ün 4 katı 12'ymiş. Peki 3'ün 5 katı kaç? Evet, 5 katı 15'miş. Peki 3 sayısının 6 katı kaçmış? O da 18'miş. Evet, bakalım buraya. Evet, burada evet 5 sayısı var. 5 sayısı, 5 sayısı. 3'ünü topluyoruz. Evet, 5, 5 daha 10, 5 daha 15. Bunu eskiden toplardık. Artık ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Burada kaç grubumuz var? 1, 5'in evet 1 katı, bu 2 katı oluyor. Bu ise 3 katı oluyor. Yani 3 kere 5. Yani 3 tane 5 oluyor. 3 çarpı kaç oluyor? 5 oluyor. Peki 3 tane 5 kaç yapıyordu? Evet, 3 parmağımızı çıkarıyoruz. 5, 10, 15 oluyordu. 3 kere 5, 15 oluyordu. Aynı şekilde tam tersini de yapabilirsiniz. 5 kere 3 de diyebilirsiniz. 5 kere 3 kaç yapar? 5 parmağımızı çıkaralım. 3'er 3'e sayalım. 3, 6, 9, 12, 15.
Evet, buradan da yaparsak sonuç her zaman ne olur? Sonuç aynı olur. Yani değişmez. Şimdi buraya bakıyoruz. Bu 4'ün kaç katı? 1 katı. Bu 4'ün kaç katı? 2 katı. Bu 4'ün 3 katı. 4 katı. 5 katı ve 6 katı. Peki 4 sayısının 5 katı kaçmış? Evet. Şimdi 4 sayısı, evet bu tamam. Şimdi evet sevgili gençler, 5 katı 5'ten 4'ü çarpıyoruz. 5 kere 4 20. Peki 4'ün 4 katı deseydi 4 kere 4 16 olacaktı. Peki 4 sayısının 6 katı deseydi 6 kere 4 o zaman 24. Evet. 6 katını bulacağız. 6 katı neydi? 6 tane 4. 6 kere 4. Evet. 6 kere 6 çarpı 4. Peki 6 tane 4 kaç yapar? 6 kere 4. 6 parmağımızı çıkarıyoruz. 4'er 4'er sayıyoruz. 4, 8, evet 12, evet 16, 20, 24. Cevabımız kaç çıkacak? 24. 6 kere 4, 24 yapar. Tek tek toplamaya kalkarsak 4, 8, 12, 16, 20, 24. Ama artık çarpma işlemini öğrendiğimiz için bu tür işlemleri artık çarpma işlemiyle çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Evet, buraya bakıyoruz. Evet sevgili öğrenciler, size bir hatırlatma yapayım. Biz daha önce toplama işlemini yapıyorduk. Fazlası dediğimiz zaman her zaman topluyorduk. Eksi dediğimiz zaman ne yapıyorduk? Eksi dediğimiz zaman ise her zaman çıkarıyorduk. Yani çıkarma işlemini yapıyorduk. Artık çarpma işlemini de öğrendiğimize göre evet katı dediği zaman, evet katı dediği zaman her zaman ne yapacağız? Çarpacağız çocuklar. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Peki ne demiş? 5'in 6 katını bulunuz. Evet. Şimdi 5'in 6 katını bulacağız. Evet. Şimdi 5'in evet kaç katını bulacağız? 6 katı dediği için evet 6 ile 5'i ne yapacağız? Çarpacağız. Burada 5 kere 6 da diyebilirsiniz. 6 kere 5 de diyebilirsiniz. Hangisi kolay geliyorsa size o şekilde yapıyorsunuz. Evet, 5 tane 6 ya da 6 tane 5 kaç yapardı? 6 parmağımızı çıkarıyoruz. Beşer beşer sayıyoruz. O da kaç çıkar? 5, 10, 15, 20, 25, 30 çıkar. Evet. Biz 5'in 6 katını bulduk. Şimdi B'ye bakalım. Ne demiş? 3'ün 4 katının, evet katı deyince ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Çarpı 15 fazlası. Peki fazlası deyince ne yapıyorduk? Tabii ki topluyorduk. Evet, tabii ki topluyorduk. Önce ne yapalım? 3'ün 4 katını bulalım. Evet, 3 sayısının kaç katını bulacağım?
4 katını bulacağım. Evet, 4 katı yani 4 kere 3 ya da 3 kere 4 de diyebiliriz. 3 tane 4 kaç yapar? Evet, 3 parmağımızı çıkarıyoruz. 4, 8, 12 yapar. Evet, katını bulduk. Kaç oldu? 12 oldu. 12'yi ne yapacağız şimdi? 15 fazlası dediği için 15'i 12'ye ekleyeceğiz. 12 ile artı 15'i toplayalım bakalım. Evet. Önce birler basamağı 5. 2 daha kaç yapar? 7 yapar. 1, 1 daha kaç yapar? 2 yapar. Gördüğünüz gibi 3'ün 4 katının 15 fazlası 27 yaptı. Şimdi diğer bir işlemimize bakalım. Ne demiş burada? 4'ün 4 katının 5 eksiğini bulalım. Evet, 4'ün evet kaç katı demiş? 4 katı demiş. Katı deyince ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. 4 çarpı 4. Çarpalım bakalım. 4 kere 4 ya da 4 tane 4. Kaç yapar? 4 kere 4. 4 parmağımızı çıkarıyoruz. 4, 8, 12, 16 yapar. Evet, burada ne demiş? Eksi demiş. Öyleyse ne yapacağız? Eksi dediği zaman çıkarma işlemi yapıyorduk. Yani 16 sayısından kaçı çıkaracağız? 16 sayısından 5'i çıkaracağız. Hadi hep birlikte çıkaralım. Birler basamaklarından başlayalım. 6'dan 5 çıkarsa evet 1. Evet 1'in evet 1. Burası bir şey olmadığı için 0 yazabiliriz. 1'den 0 çıkarsa 1. Cevabımız ise 11 çıktı. Bakalım burada ne var? Evet, çarpmanın değişme özelliği. Ne demiş burada? Çarpanların sırasını değiştirmek sonucu etkilemez. Yani sonucu değiştirmez. Sonuç aynı kalır. Birlikte bakalım, bu örneği inceleyelim. Evet, bu ne demek? 2 kere 3. Evet, 2 kere 3 ya da 2 tane 3. Evet, şimdi 2 tane 3'ü yapalım. Evet, 2 tane 3. Demek kaç kutumuz var? Evet, 2 kutu düşünelim. Evet, 3 varmış, 3 varmış. Evet, kutu adetini sayıyorduk. Grup sayısı kaç? Evet, 2 çarpı kaç? Evet, her grupta 3 tane olduğu için 2 kere 3 6 yaptı. Peki buraya bakıyoruz. Burada 3 kere 2. Yani az önce yaptığımızın tam tersi. 3 ile 2'nin yeri burada değiştirilmiş. Evet, 3 başa gelmiş. 2 ise ikinci çarpan olmuş. Peki diyor burada sonuç değişiyor muydu? İlkini yapmıştık, sonuç kaç çıkmıştı? 6 çıkmıştı. Şimdi ikincisine bakalım. 3 tane 2. 3 kere 2. Evet. Burada kaç grubumuz var? Evet, 3 tane grubumuz var. 1, 2, 3 grubumuz varmış. Her grupta evet kaç varmış? 2 varmış.
Grubumuzu yazalım. Evet, 1, 2, 3 grup var. 3 çarpı 2. 3 kere 2 kaç yapar? 3 tane 2. Parmaklarımızı çıkarıyoruz. 2, 4, 6 yapar. Burası kaç çıkar? 6. Bunun sonucu kaç çıktı? 6. Yani çarpma işleminde rakamların yeri değiştiği zaman sevgili öğrenciler sonuç ne olur? Değişmez. Sonucumuz ne oldu? Aynı kaldı. Evet, bunu anladıysak buraya geçelim. Bir sayının 1 ile çarpımı yine kendisine eşittir. Evet sevgili çocuklar, biz hangi sayıyı 1 ile çarparsak sonuç her zaman ne olur? Sayının kendisi olur. Şimdi bunu örnekler üzerinde yapalım. Evet. 6 çarpı 1 yani 6 kere 1. Ne oluyordu? Her zaman sayının kendisi oluyordu. Sayının kendisi kaç? 6. Peki 12 çarpı 1 yani 12 kere 1. Evet, burada sonuç ne olur? Yine sayının kendisi oluyor. Yine 12 oluyor. Evet, burada kaç var? Burada büyük bir sayı var. 269 çarpı 1. Evet, 269 tane 1. Evet, ne oluyordu? 269 tane 1. Evet, yine sayının kendisi oluyor. Evet, çarpma işlemi olmasaydı nasıl yapacaktık bunu? 269 tane 1'i, evet, birleri tek tek toplayacaktık. Ama çarpma işlemini bildiğimiz için kısa yoldan evet 269 kere 1 diyoruz. Evet, bu da 269. Peki 1 aynı zamanda ne oluyor çarpma işleminde? Etkisiz eleman oluyor. Bunu unutmuyorsunuz. Evet, 1 aynı zamanda çarpma işleminde etkisiz bir eleman oluyor. Çünkü sonuca hiçbir etkisi olmuyor. Şimdi bakalım, bir sayının 0 ile çarpımı 0'mış. Evet. Yani biz hangi sayıyı 0 ile çarparsa sonuç ne olur? 0 olur. Peki biz 0'ı neye benzetebiliriz? Evet çocuklar, çok eski zamanlarda dinozorlar varmış. Bu dinozorlar çok vahşilermiş. Evet, gördükleri her şeyleri yerlermiş, yutarlarmış. Biz bu sıfırı da neye benzetebiliriz? Evet, dinozorlara benzetebiliriz. Çünkü bu sıfırda gördüğü bütün sayıları yutuyor. Bakalım nasıl yutuyormuş. Evet, 8 çarpı 0 kaç yapar? Evet, 0 bir sayıyla çarpıldığı zaman 8'i yutuyor. 8'i yuttuğu için ortada 8 kalmaz. Tıpkı dinozorlar gibi sonuç 0 çıkıyor. Peki sayı büyük olunca ne oluyor? 26 çarpı 0 yine değişmiyor. Evet, 0 ne yapar? Bu sayıyı da yutar. Evet, yuttuğu için sonuç yine 0 olur. Peki 0 çarpı 287. Evet, 0 287 sayısını da yutar. Tıpkı dinozorlar gibi. Bu yüzden bunun sonucu da 0 çıkar.
Peki sevgili öğrenciler, şimdi bir sayı 10 ile çarparken neye dikkat ediyoruz ona bakalım. Bir sayıyı 10 ile çarparken sayının sağına bir sıfır konulur. Evet. Sayının sağına bir sıfır konulur. Tamam, biz de yapalım burada. 5 kere 10 var. Ne yapar da? Önce sayımızı yazıyoruz. Sağına ne yapıyoruz? Evet, bir sıfır konuyu koyuyoruz. Evet. Peki onda kaç sıfır vardı? Bir sıfır var. Onda bir sıfır olduğu için sadece sayının sağına bir sıfır koyacağız. Peki burada 86 kere 10 demiş. Sayımızı yazıyorduk. Evet. Sağına kaç sıfır koyuyorduk? 1 sıfır. Çünkü onda bir sıfır olduğu için bir sıfır koyuyoruz. Peki 95 kere 10 ne oluyordu? Sayımızı yazıyoruz. 95. Ne yapıyorduk? Sağ kısmına bir sıfır koyuyorduk. Gördüğünüz gibi bir sayı 10 ile çarptığımızda sadece sayının sağına bir sıfır koyuyoruz. Bu kadar basit. Evet, burada ne varmış? Bir sayıyı 100 ile çarparken sayının sağına 2 sıfır konulur. Evet, 100 sayısında kaç sıfır var? 2 sıfır var. 2 sıfır olduğu için evet, bir sayı 100 ile çarparken sayının sağına 2 sıfır konulur. Bir bakalım. Buradan 5 ile 100 çarpılmış. 5 sayısını yazıyoruz. Evet, kaç sıfır burada var? 2 sıfır var. Sayımız 500 çıktı. Buraya bakalım, sayımız kaç? 8 kere 100. Evet, 8'i yazıyoruz. Kaç sıfır? Evet, 100 sayısında 2 sıfır olduğu için 2 sıfır koyuyoruz. Ve 9 kere 100'e bakıyoruz. 9'umuzu yazıyoruz. Ve sağına 2 sıfır koyuyoruz. Bu da 900 çıktı. Evet minikler, 100 ile çarpmak da çok kolaymış. Peki şimdi burada ne var? Evet çocuklar, bu soru kime geliyor? Bu soru size geliyor. Sorumuz neymiş? 6'nın 3 katının 8 fazlası kaç yapar? Evet, bu soruyu da size soruyorum. Bu soruyu yapıyorsunuz. Çözümünü, cevabını bulduktan sonra yorum kısmına yapıyorsunuz. Evet, kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Abone olup bildirimleri açın. Sürekli yeni derslerle karşınızda olacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.